Şehriyeli tavuklu pilav. Aman ya Rabbi. Görüntü muhteşem, iştahımız kabarıyor. Şimdi malzeme listesi gelecek ve bu güzel pilavın nasıl hazırlandığını göreceğiz. İşte geldi malzeme listemiz. 2 adet domates, 1 adet kuru soğan, 2 adet yeşil biber, 1 çorba kaşığı salça, 150 gram tavuk eti, 1,5 su bardağı arpa şehriye, pul biber, tuz ve sıvı yağdan oluşuyor malzeme listemiz. Şimdi geçiyor Salih ablamız hazırlığa. Tencerenin içerisine az miktarda sıvı yağ ilave ettikten sonra üzerine doğranmış tavuk eti. İsterseniz but olabilir, isterseniz göğüs eti olabilir. Etler bir taraftan tencerenin içerisinde kavrulurken diğer taraftan soğanlar minik minik doğranıyor. Önce tavuk etlerinin rengi şöyle bir dönecek, ondan sonra soğanlar geliyor. İşte şimdi geldi. Soğan ve etler bir arada tencerenin içerisinde buluştu. Yüksek ateşte pişiriyor. Sulanmaması için, lezzet kaybına uğramasın diye. İşte şimdi sırada yeşil biberler doğranıyor. Tencerenin içerisinde soğan, tavuk eti ve biberler. Bu üçlü buluştu. Bir taraftan kavrulurken diğer taraftan Salih ablamız kabuğu soyulmuş domatesleri minik minik doğradı. Onları da tencerenin içerisine alıyor. Evet. Görüntü harika. Aynı zamanda çok sağlıklı bir pilav. Salih ablamız bakalım şimdi ne ilave ediyor? Salçasını da ilave ediyor. Domates, biber, soğan, tavuk eti, salça hepsi kavruluyor şu anda. En son finalde suyunu ilave ediyor. Özel bir karışım için şu anda bir sos, aynı zamanda pilavın da suyu hazırlanmış oluyor. Tuzunu da ilave etti. Hafif de acılı olsun istiyor. Pul biberini ilave ettikten sonra kapağını kapattı. Şimdi tavuklu harç diğer tarafta pişerken ayrı bir yerde Salih ablamız az sıvı yağda arpa şehriyelerini kavurmaya başladı. Şehriyeler kavruldu. Diğer tarafta hazırlanmış olan tavuklu sos şimdi boca ediliyor arpa şehriyenin üzerine. Son finalde suyu ayarlanıyor. Şöyle bir karıştırıyor Salih ablamız. Kapağını kapatacak. İndiriyor evet şimdi kapağı da kısık ateşte pilavı demlendiriyor. Aman ya Rabbi. Nasıl da canımız çekti. Aynı zamanda bu pilavın hazırlanışı da kolay hem de çok sağlıklı bir pilav. İstediğiniz bir kalıp içerisine dolduruyorsunuz pilavı. Daha sonra ters çeviriyorsunuz servis tabağına. Tavuklu nefis bir pilav. Efendim şimdi pilav için ablamız ne yaptı? Yeşillikler ve biberlerle birlikte süsledikten sonra sizler yanında muhteşem böyle buz gibi bir içecekle birlikte sevdiklerinizi ikram edeceğiniz bir pilav oldu. Afiyet olsun.